Bir kapanın içinde yüreğimdeyim. Alev alev hasretime kına yakarsın. Bense şehadete vurgunum anne. Alev alev hasretime kına yakarsın. Bense şehadete vurgunum anne. Ah anne, kızıl kana boyanırsam, secde secde toprağa uzanırsam, soğuk toprağı kanla tutuşturursam, geride kalmaz o gün gözlerim anne. Ah anne, kızıl kana boyanırsam, secde secde toprağa uzanırsam, soğuk toprağı kanla tutuşturursam, geride kalmaz o gün gözlerim anne. Geride kalmaz o gün gözlerim anne. Kan susamış çöllerde Hüseyin olmak, kurt dolu meydanlarda İbrahim olmak. İşte bu yolun adı İslam'dır anne. Kurt dolu meydanlarda İbrahim olmak. İşte bu yolun adı İslam'dır anne. Bak ihanet karanlık her yeri sarmış. Özgürlüğün özlemi içimde sancı. Sahte özgürlükler, düşler yalancı. Neden çocuklar öldüler anne? Ah anne, kızıl kana boyanırsam, secde secde toprağa uzanırsam, soğuk toprağı kanla tutuşturursam, geride kalmaz o gün gözlerim anne. Ah anne, kızıl kana boyanırsam, secde secde toprağa uzanırsam, soğuk toprağı kanla tutuşturursam, geride kalmaz o gün gözlerim anne. Geride kalmaz o gün gözlerim anne. Yalnız bırakılsak savaş yolunda, olmasa yanımızda yol arkadaşı, karşımıza çıksa bütün bir dünya, dönmek yok, sürdüreceğiz savaşı. Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize.
Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize. Sarsılsa acıyla tüm bedenimiz, eğilmez başımız kullara karşı. Her gün yeniden yemin ederiz, dönmek yok, sürdüreceğiz savaşı. Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize. Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize. Sayı, silah, zaman hepsi bahane. Alamaz mı elin yerdeki taşı? İman ve sabır oldu müddetçe, dönmek yok, sürdüreceğiz savaşı. Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize. Şehadet bir tutku, bir özlem bize. Ölüm bir son değil, diriliş bize.